Canım. Çok iyi gördüm Ömer'imi. Allah sizden razı olsun doktor hanım.
O iyi görünüyor da sen hiç iyi görünmüyorsun Elif. Hazır buraya gelmişken bir baksınlar sana da.
Ben iyiyim, bir şeyim yok.
Çocuğun daha ne kadar kalması gerekiyor doktor hanım?
Yarın çıkarabiliriz. İsterseniz çıkış işlemlerini yaptırın. Muhasebe borcunuzu hesaplasın, vezneye yatırın.
Hı hı.
İyi bakıldığı takdirde Ömer'in gelişmesi evde de sürer. Ama sık sık kontrole getirmeniz şartıyla.
Teşekkür ederiz.
Ömer'i oradan çıkarmak için para gerekiyor. Ne yapacağım, nereden bulacağım bilemiyorum.
Bankada hala bir miktar param var, dert etme.
O para sana lazım Sinan. Şu anda borçtasın.
Sen de öylesin. Üstelik ikimiz de kira ödüyoruz. Siz buyurun oturun hanımefendi.
Teşekkür ederim. Sağ ol çocuğum. Nem var kızım senin? Titreyip duruyorsun. Zatürre falan olmayasın.
Yok hayır, belki biraz üşütmüş olabilirim.
Nasıl üşütme bu böyle zangır zangır? Al şunu sar başına kızım.
Sağ olun.
Şoför bey, biz durakta inelim.
Evladım karını bir doktora göstersene. Hasta bu kızcağız.
İyi günler.
İyi günler.
Elif, durumun herkesin dikkatini çekiyor. Hastalanıyorsun sen.
Yok bir şeyim. Evde geçer şimdi. Oğlumu da gördüm ya. Ah! Üşüyorum Sinan, çok üşüyorum.
Hay Allah, ateşin de var senin. Ne yapsak ki? Şuna sarın iyice. Sakın kalkma yerinden, ben şimdi geliyorum. Hay aksi.
İyi günler. Hesabımdaki parayı çekemiyorum. Bakar mısınız?
Hesabınızdaki para çalıştığınız şirket tarafından bloke edilmiş.
Nasıl? Neden?
İcra takibi var. Dava sonuna kadar paranız bloke durumda kalacak. Buyurun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Buyurun.
Saatimi satmak istiyorum da almayı düşünür müsünüz?
Çok değerli bir saat bu. Bir arızası da yok görünüyor.
Hiçbir arızası yok. Özel sebeplerden dolayı satmam gerekiyor.
Evet, mükemmel. Bunun yenisini almaya kalksanız bir servet ödersiniz.
Peki siz ne verirsiniz?
Vallahi ne desem bilmem ki.
Merhaba. Doktor Bey'i görebilir miyim?
Randevunuz var mı?
Hayır ama bir hastam var. Çok acil onu alıp götürmem lazım.
Şu anda yanında hasta var ama neredeyse çıkmak üzeredir.
Tamam, ben beklerim. İşte burası. Buyurun.
Ateşi çok yüksek.
Evde tedavi edebilir miyiz?
Elbette. İlaçlarını verdikten sonra neden olmasın? Ben hemen reçeteyi yazayım. Yarın sabah ateşini bana telefonla bildirirsiniz.
Tamam doktor bey. Borcumuz?
22. Buyurun.